Kim o?
Benim çalışımdan anlamıyor musun? Al, al paketi al. Kebap kokusundan anlamıyor musun?
İyi tamam.
Öyle paket olduğuna bakma, orada bir kuş sütü eksik.
Ali Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk Zeynep'ciğim. Ver.
Mert, sen nereden çıktın?
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. İyisin değil mi?
Şimdi daha iyi.
Bak nasıl oldu? Kim yaptı bilmiyorum. Ama sana söz veriyorum bulacağım, tamam?
Teyzene bir şey demedin değil mi?
Yok, konuşmadık.
Aman diyeyim ha. Teyzen, annen duyarlarsa Mert'i öldürürler. Seni de eve hapsederler bir şey olmasın diye.
Ya iyi de Ali Osman abi kimdi o adamlar? Niye yaptılar bunu bana?
Ya kızım, seni nasıl bulduysam onları da bulacağım. Siz yeter ki benim dediğimi yapın. Tamam ama kimse bir şey duymasın.
Ne oluyor fısır fısır kapı ağzın? Mert, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne böyle dut yemiş bülbül gibi? İyi misin?
İyi iyi aslan aslan bakma ona. Zeynep'i göremediği için perişan olmuş.
Niye söylemedin beraber geleceğinizi?
Ya biliyorum emir vaki oldu ama baktım adam perişan. Dedim hadi gel seni Zeynep'e götüreyim.
Evet.
İyi yaptın, iyi. Bizim soframızda herkese yer var. Hadi geç bakalım. Şey ver, ver üstüne al Ali Osman.
Haydi soyun dökün ha.
Ver, ver, ver.
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.